Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün nasılsınız? Selamun aleyküm. Bugün Esma-ül Hüsna'dan yine devam edeceğiz.
Hı hı. Evet, bugün ne okuyoruz?
Bakalım nerede kalmışız ayrıcımıza.
El Kudüs'te kalmışız arkadaşlar.
El Kuddüs.
El Kudüs.
Çok severim.
Çok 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 harika bir esma.
Herkes onu çok seviyor.
Evet arkadaşlar. Devam edelim.
İlk önce ben okuyayım. Değil mi?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
El Kuddüs hatadan, gafletten, her türlü eksiklik, eksiklikten ve noksanlıktan mü- münezzeh, münezzeh pak, temiz olan kutsal yüce olan demektir.
Evet.
Wow, çok yüceymiş.
Kutsal, yüce olan demektir.
Kutsal dedim. Olan
Ey
Bana ver.
en sevdiğim esma.
bütün kemal sıfatları kendine bulunan Kuddüs olan Allah'ım halimizi hayrımıza sebep kıl.
Bunu ben okuyacağım.
Amin.
Amin.
Şimdi Gürkancığım sen okumaya devam et.
Ne?
Buradan başla.
Allah hissin idrak ettiği, hayalin tasavvur ettiği, vehmin tahayyül ettiği, fikrin tasarladığı ve vasıftan mün- münezzeh ve müberrahtır.
Evet. Evet bakalım.
Şimdi ben devam ediyorum. Göklerde ve yerde olanların tümü Melek Kuddüs Az- Aziz Hakim olan Allah'ı tesbih eder.
Göklerde, yerde, Melik, Kuddüs, Aziz, Hakim tesbih eder.
Cuma suresi.
Tekrar, tekrar. Melik,
Gök
Melik.
Kuddüs,
Melik
Kuddüs. Hep birlikte.
Melik
Melik, Kuddüs,
Lik, Kudüs,
Kuddüs Aziz
Aziz, Hakim
Aziz, Hakim,
Hakim olan
olan Allah'ı
Alan, Allah'ın
Allah'ın tesbih eder.
tesbih eder.
Türkiye'de.
Cuma suresi 1.
Cuma Suresi.
Evet. Ondan sonra Allah yeryüzünde
Ah, Allah yeryüzünde, gökyüzünde, uzayın derinliklerinde, toprağın altında bulunan her şeyin kısacası mikro ve makro alemlerdeki her her şey tek ya- yaratıcısıdır. İnsanın gözü, gözünün çevirip etrafında baktığında görebildiği ve çıplak göze göremediği her yerde bulunan düzen
görebildiği ve çıplak gözle göremediği
Düzen, kanunlar istikrarlı gidişat tamamen Allah'a aittir.
Kanunlar, istikrarlı gidişat tamamen Allah'a aittir.
Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulur, bulur, bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor.
Gökleri ve yeri diye tutuyor. Şimdi Fatır suresini okuyalım.
Andolsun eğer Fatır Suresi.
Andolsun
An, andolsun eğer zeval bulunan olur olursak kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz.
bulacak olursa
Fas.
tekrar okuyalım. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa
Andolsun eğer zeval bulunacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz.
Sa
tutamaz.
Fatır Suresi.
Ayetiyle bildirildiği gibi var olan tüm sistemin düzenleyicisi ve koruyucusu O'dur, Allah'tır.
Olan sistemin düzenleyicisi ve koruyucusu O'dur. Allah'ın son derece aciz olarak yarattığı insanlar hatta yapar, unutur, yanılır, gaflete düşerler. Aynı zamanda hem bedeni hem ruhi yönden sonra derece
Son derece eksiklik ve aciz içindedirler.
aciz içindedirler. Ömürleri boyunca be- bedenlerine bakmak, yaşayabilmek için
Yaşata, yaşayabilmek için ona sürekli
ona sürekli ihtimal göz göstermek zorun göstermek zorundadırlar.
evet.
Beden bedenlerimiz bedenleri bedenlerini biraz fazla çalıştırsalar birkaç gün uykusuz bir gün su, su- susuz bıraksalar son derece aciz bir duruma düşmüş olurlar.
Ne? Çalış.
Ancak her şeyin yaratıcısı ve en güzel isimleri sahibi olan Allah elbette tüm eksiklerden münezzehtir.
Elbette tüm eksiklerden münezzehtir. Arkadaşlar bakın insan birazcık çalışsa, biraz uykusuz kalsa çok aciz bir duruma düştüğü için burada gösteriyor ki Allah tüm eksikliklerden, noksanlıklardan münezzehtir.
Evet, bugünkü Evet.
Muhteşem. Şimdi burada birkaç tane daha esmamız var. Onlara geri dönelim ve oradan okumaya devam edelim. Melik Kudüs. Göklerde ve yerde olanların bul bakalım.
Nerede? El Melik.
Göklerde. Hayır, Kudüs.
Göklerde ve yerde bak bakalım ayet var orada.
Heh, buldum arkadaşlar.
Cuma suresi.
Göklerde ve yerde olanların tümü Melik, Kuddüs, Aziz,
Yerde. Lik, Kudüs, Aziz,
Aziz,
Hakim
Kim?
hakim
olan
Allah
olan
Allah'ı tesbih
Allah'ın tesbih
Allah'ı
eder.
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 Cuma suresi
Tekrar Allah'ın o bu üç çok güzel e, sema, e, esmasını okuyalım.
isimleri, esmaları okuyalım.
Melik,
Melik, Kuddüs,
Melik, Kudüs,
Kudüs, Aziz,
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 Hakim
Hakim olan Allah'ı
Hakim Allah'ın
tesbih
tesbih
tevzi
eder.
eder.
eden Cuma Suresi.
Cuma suresi.
Evet, bakın Allah'ın isimleri okumak çok ama çok faydadır.
Çok güzel.
Muhakkak her gün Allah'ı zikretmeliyiz.
Siz de
O yüzden Allah'ı zikrederken birkaç tane esma okumak da ihmal etmeyelim. Değil mi?
yani çok fayda olur bizim için.
Evet.
Bizi mutlu eder.
Evet. Bugün biz e, sizinle Kudüs okuduk.
Bu El Kudüs'ü okuduk. Ayracımızı koyalım ve kitaplarımızı kapatalım.
Evet. Şimdi dua ile dua devam edelim.
Şimdi dua. İlk önce yine her zamanki gibi ben dua edeceğim arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlarına.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Allah'ım niyetinin yok olmasından verdiğin afiyetin nimet ve sağlığın bozulmasından ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırım. Amin.
Amin.
Allah'ım.
Arkadaş, şimdi ben de duamı ediyorum.
Gürkan şimdi sen dua et. Evet.
Sahte yardımcılar tükenince ve huzur kaçınca yardımsızlıkların yardımı benimle ka- kal Rabbim. Amin.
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 Güzel Allah'ımızı bugün de zikrettik.
Dua da ettik. Dua ettik.
Önümüzdeki hafta hangi dua ile devam edeceğiz? Ayet-el Kursi.
A- AYT kursu pazartesi günü.
Evet.
Evet, pazartesi günü Ayet-el Kursi okumaya devam edeceğiz.
Hı.
Evet, e, bugün arkadaşlarınıza bir tavsiyeniz var mı?
Ee, bugün Evet arkadaşlar size çok güzel bir tavsiyemiz var.
Bir
Yine dediğim gibi eğer e, mesela moraliniz bozuksa elinize alın bir Esma-ül Hüsna kitabı bir tane Allah'ın adını zikredin. Çok güzel e, moraliniz hmm, nasıl desem yani moraliniz çok güzel düzelir.
Güzeli.
Mutlu olursunuz. E, eğer siz bulamıyorsunuz Esma-ül Hüsna kitabı tespihle de zikredebilirsiniz yani.
Evet. Evet.
İşte gördüğünüz gibi ve Kur'an-ı Kerim'i öperek alnınıza koyun ve sarılın ona.
Evet, Allah'a emanet olun. Evet. Allah'a emanet.
Olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.